Diyarbakır toprağında Diyarbakır halkının şefkatine emanet ettiğimiz, herkese gerisi teferruat demek için aramıza katılan genç polis kardeşlerim. Aslında çok özel bir gün için bir araya geldik. Polis Akademisi kutlu bir çınar. Biz de otuz üç şehirdeki otuz beş kampüsünde yirmi bine yakın öğrencisiyle
Uzun oldu, ne zor oldu, kalp yoruldu. Affettim kendini akla, yalnız aşkla, yalnız aşkla döne. Zaten şu yalan dünyada yer inadı sevdim. Yalnız sanadır bu hasretim. Gel bildiğin ne varsa sat gel, gözüm yok para pulda, yalnız sanadır bu hasretim. Dön gel, vaktimiz daraldı zaten, şu yalan dünyada yer inadı sevdim. Böyle gelmiş böyle, böyle geçer dünya. Günlerimiz bitecek bir gün saya saya. Günlerimiz bitecek bir gün saya saya neşe. Yarın belki göç var, bu dünya olamaz ya.
Yaralı, yaralı bıraktın beni sen. Kırıldı. Haydi beraber. Düşen bir yaprağım sonbaharda, sanki İstanbul'du gözlerim ağlarken baktığımda. Bahçada yeşil çınar, bilmedim alem bana. Bana.